Hadi arkadaşlar, yeni günün yeni kültür sorularına hep beraber bakalım. İlk sorumuz gelsin. Geleneksel Türk tiyatrosunun son temsilcisi kabul edilen orta oyunu sanatçısı kimdir? İsmi size eminim tanıdık gelecek, şu anda tam hatırlayamayanlar için dahi. Kimdi arkadaşlar, hatırlayalım hep beraber. İsmail Hakkı Dümbüllü idi. Kavuğu biliyorsunuz elden ele ne yapılıyor? Geçiyor. İşte o kavuğu ilk aslında teslim alan kimdi? İsmail Hakkı Dümbüllü idi. Kavukla ilgili de zaten genel kültür sorularımız olacak. Açlık Oyunları, Ateşi Yakalamak ve Alaycı Kuş. Aa, hepimiz bunları biliyoruz diyoruz şu anda. Kitaplarının yazarı kimdir? Kimdi arkadaşlar? Biliyor muyuz peki onu? Susan Collins yazarı durumunda. Hepimizin filmlerini izlediğimiz eminim. Ne kadar kitabını okuduk bilmiyorum ama baktığınızda filmlerden zaten aşinayız. İşte yazarımız da kimmiş? Susan Collins olacak. Devam edelim. Yunan mitolojisinde bilgelik, stratejik savaş ve zanaat tanrıçası olarak efsaneleştirilen tanrıçanın adı. Zaten tanrıça dediğimize göre birkaç tane zaten var. Böyle güzel olan Afrodit gibi oradan. Bir de kim vardı? Athena vardı. Bilgelik tanrıçası olarak bildiğimiz. Yeni sorumuz gelsin. Aha da penisilin. Penisilini keşfeden bilim adamı. Kimdi arkadaşlar, biliyor muyuz? Hatırlıyor muyuz ya da diye sorayım. Kimdi? Alexander Fleming olacak. Allah razı olsun. Yani ben küçükken bayağı bir kullanmıştım. Özellikle kullanmam gerekti boğazlardan dolayı. Fleming penisilinin keşfini sağlayan bilim adamımız. Yeni sorumuz. Günümüzde Amerika olarak adlandırılan bölgede eski taş çağından orta çağa kadar ve esasen Avrupalı sömürgecilerin varlığı ciddi şekilde hissedilir derecede olana kadar geçen döneme ne ad verilir? Ya bu nasıl soru falan diyebilirsiniz belki ama şıkları gördüğünüzde eminim aa deyip tahminden dahi gidebileceksiniz. Yani orta çağa kadar Avrupalılar gelip burayı istila edinceye kadar diyelim. O döneme verilen bir isim neymiş? Kolomb öncesi dönem. Yani Kolomb'dan önceki dönem olarak ne yapılıyor sonuçta adlandırılmış oluyor. Ve son sorumuz, bugünün son sorusu. Doğu toplumlarının, kültürlerinin, dillerinin ve halklarının incelendiği Batı kökenli araştırma alanlarının tümüne ne ad verilir? Yani Doğu kültürlerini inceleyen Batı kökenli araştırma alanlarının tümüne biz ne ad veriyoruz dediğinizde ne ad veriyoruz acaba? Şimdi şuradan bir bakın. Aa, orada ne var? Bir Express tren var. İşte Orient Express'ten de hatırlayabilirsiniz. Orientalizm. Öyle değil mi? İşte Doğu Ekspresi gibi oradan ne yapın bir çağrışım yapsın. İşte buna ne isim veriyorduk biz de? Orientalizm demiş oluyorduk. Bugün sorularını bitirdik. Bir dahaki sorularda, gelecek sorularda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.